Evet arkadaşlar. Bugün size nasıl hani dedim ya, hata olduğunda nasıl bağlanabiliyor. Biz de onu artık çözdük. Yeni öğrendik. Mesela bak, hata oldu. Mesela hata oldu. Şu kaleme tıklıyoruz. Yani bak, biri girdi, burası olmadı. Yani burada bir yazmadı. O zaman ikiniz de çıkacaksınız. Bir tane dünyayı seçeceksiniz. Mesela Survival dünyası. Şu kaleme tıklayacaksınız. Evet. Yükleniyor. Çok oyunculuğa tıklıyoruz ve böyle olması lazım. Yani aynı olması lazım. Bu kapalı olursa bilmiyorum. Veya hepsini kapatmayın. Bakın, ikisi de açık olacak. Bak. İlk önce şöyle yapın. İkiniz de böylesiniz ya. Üstü kapayın ikiniz. Açın. Ay ay ya geldim. Bak, ilk önce bunu kapatacaksınız. İkiniz de kapattınız ve bunu kapatacaksınız. İkiniz kapattınız. Ve bunu açıp ikisini bir daha açacaksın. Ve denediğinizde olması lazım. Yani ama azıcık tekrarlamanız lazım diye biliyorum. Çünkü biz tekrarladık. Öyle düzelttik hatayı. Yani çok kolaydı. Bu kadardı. Görüşürüz.